Konuşmalarını yapmak üzere Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Sayın Profesör Doktor Fahrettin Altun'u sahneye davet ediyoruz.
Türkiye Büyük Millet Meclisimizin çok kıymetli başkanı, Türkiye Radyo Televizyon Kurumumuzun kıymetli yöneticileri, medyamızın seçkin temsilcileri, dost ve müttefik ülkelerin saygıdeğer büyükelçileri, kıymetli katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada T R T Balkan Dijital Platformu'nun açılış programında sizlerle birlikte olmaktan büyük bir şeref, büyük bir mutluluk duyuyorum. Bu hayırlı projenin ülkemize, bölgemize, bütün dünyaya iyilikler, güzellikler getirmesini temenni ediyorum. T R T Balkan'a uzun soluklu ve başarılı bir yayın hayatı diliyorum. Mutlulukla, gururla görüyorum ki T R T yayın hayatını sürdürürken üç temel prensiple hareket ediyor. Her şeyden önce T R T'nin sürekli yenilik prensibini esas aldığını, ikinci olarak güçlü kurumsallaşma yaklaşımını ilke edindiğini ve üçüncü olarak da vizyoner büyümeyi esas aldığını görüyoruz. Bu proje bu üç temel ilkenin somutlaşmış bir halidir. T R T bu yaklaşımı, sürekli yenilik, güçlü kurumsallaşma ve vizyoner büyüme yaklaşımını sadece ulusal alanda değil, uluslararası alanda da hayata geçirmeye gayret ediyor. T R T'nin uluslararası kanalları ve dijital platformları yine gururla görüyoruz ki günden güne daha da güçleniyor, etki alanı daha da artıyor. Bugün hep birlikte tarihi bir ana şahitlik ediyoruz. iki bin on yılında T R T World yayın hayatına, özür diliyorum, T R T Arapça yayın hayatına başladı. iki bin on beş yılında T R T World yayın hayatına başladı. Ve ardından sırasıyla dijital platformlar, T R T Rusça, T R T Almanca ve geçtiğimiz günlerde yine açılışını gerçekleştirdiğimiz T R T Fransızca yayın hayatına başladı. Ve bugün de bu aileye T R T Balkan katılıyor.
T R T bugün Sayın Genel Müdürümüz de ifade etti, kırk bir dil ve lehçede yayın yapıyor. Dile kolay kırk bir dil ve lehçede T R T'nin yayın performansını sürdürdüğünü görüyoruz. Bununla gurur duyuyoruz. T R T Balkan daha önce T R T Avaz üzerinden biliyorsunuz Arnavutça ve Boşnakça yayınlarla Balkan coğrafyasına hitap ediyordu. Artık müstakil bir platform halini alarak Arnavutça, Boşnakça ve Makedonca dillerinde içerikler üretecek. Ben inanıyorum ki bu içerikler Balkan coğrafyasında, Balkan halklarının gönüllerinde müstesna yer edinecek. T R T Balkan sosyal ağlarda da geniş bir şekilde yayın hayatını sürdürecek. Bunu da iki açıdan önemsiyorum. Birincisi, çok daha geniş kitlelere ulaşmak açısından sosyal ağlarda yayın yapmak çok önemli. İkincisi, sosyal ağlarda bir dizi sosyal medya şirketinin tahakküm alanı oluşturmaya çalıştığı tek tip yayıncılık alanı içerisinde bir alternatif medya iklimi ve ortamı yaratacak. Bu açıdan da sosyal ağlarda T R T Balkan'ın yayın yapacak olmasını önemli buluyorum. Kıymetli misafirler, değerli katılımcılar, kıymetli başkanım. Türkiye güçlendikçe Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkemiz bölgesel ve küresel bir güç halini aldıkça elbette T R T de bu yeni duruma, bu yeni role, bu yeni iddiaya uygun olarak kendisini uluslararasılaştırdı, uluslararasılaştırıyor ve küresel bir markaya dönüştürüyor bu uluslararasılaşma süreciyle birlikte. Sayın Cumhurbaşkanımız nasıl dünya beşten büyüktür diyorsa, uluslararası platformlarda nasıl daha adil bir mü- dünya mümkün çağrısını yapıyorsa, bu çerçevede T R T de uluslararası alanda daha adil bir dünyanın oluşması için, hakkın, hakikatin sesi olmak için, susturulmaya mahkum edilenlerin sesi olmak için gayret sarf ediyor ve uluslararası alanda güçlü bir yayıncılık performansı ortaya koyuyor. Adil ve hakkaniyetli bir yayın performansı ortaya koyuyor kısacası. Kıymetli başkanım, değerli katılımcılar, hepimizin malumları olduğu üzere Balkan coğrafyası modern dönemde çok büyük acılara, büyük yıkımlara sahne oldu. Ne yazık ki Avrupa'nın ortasında insanlık tarihinde eşine az rastlanır ölçüde soykırımlara, katliamlara şahitlik etti.
Biz bu acıların bir daha yaşanmamasını temenni ediyoruz ve bölgenin barış, refah, huzur, istikrar içerisinde yaşamasını temenni ediyoruz. Bunun için Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde büyük bir gayret ortaya koyuyoruz. Biz Balkan coğrafyasının kültürel, dini ve etnik çeşitliliğini bir zenginlik olarak görüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın çok önemli bir sözü var. Diyor ki Cumhurbaşkanımız, Türkiye tarihi, beşeri ve kültürel özellikleriyle, kökleriyle aynı zamanda bir Balkan ülkesidir. Balkan coğrafyasına bakışımız bu cümlede çok net bir şekilde özetlenmektedir. Biz Balkanların refahını, huzurunu, istikrarını ülkemizin refahından, istikrarından, huzurundan farklı görmüyoruz. Merhum Aliya İzzetbegoviç, Tarihe Tanıklığım isimli eserinde bir hatırasını nakleder. Sayın Meclis Başkanımız da biraz önce biz de bir hatıra yad ettik. Bu eserin, Tarihe Tanıklığım eserinin Türkçe'ye kazandırılmasında rahmetli Akif Emre'nin yönlendirmesiyle benim de hasbelkader bir katkım olmuştu. Ben bu vesileyle hem Sayın e, Ali İzzetbegoviç'e hem de e, Akif Emre'ye rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Bu eserinde, Tarihe Tanıklığım eserinde Ali İzzetbegoviç bir hatıratını naklediyor ve bir askerin kendisine gelip de başkanım, yarın barış gelince adalet de gelecek mi? Adaletsizlik ortadan kalkacak mı diye sorduğunu söylüyor. Ali İzzetbegoviç'in bu soruya verdiği cevap çok manidar. Diyor ki hayır, ne yazık ki barış gelince de adaletsizlik ortadan kalkmayacak. Barış gelince de adalet gelmeyecek. Sen nasıl ki bugün düşmanla savaşıyorsan yarın da adalet için savaşman gerekecek. Adalet bu bağlamda bu denli kıymetli, bu denli üst bir değer. İnsanlığın kendi namına savaşması gereken bir üst değer. Ben inanıyorum ki T R T Balkan da yine Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkemizin yürüttüğü, uluslararası alanda yürüttüğü bu adalet mücadelesinde önemli bir rol üstlenecek ve bu adalet mücadelesinin Balkan coğrafyasında taşıyıcı unsurlarından biri olacak. Ve yine inanıyorum ki T R T Balkan, Balkan coğrafyasının uluslararası alandaki güçlü sesi olacak. T R T Balkan bölge gerçeklerini dış güçlerin değil, bölge aktörlerinin Ağzından, gözünden bütün dünyaya anlatacak, aktaracak. T R T Balkan bölgenin etnik, dini, kültürel zenginliğini yansıtacak. T R T Balkan insan odaklı yayın çizgisiyle bölgesel ve küresel barışa ve istikrara katkı sağlayacak. Ve elbette T R T Balkan ülkemizin tezlerini, ülkemizin mücadelesini, hakikat arayışını Balkan coğrafyasına en doğru şekilde, en yetkin şekilde anlatacak, aktaracak. Ve biz de inşallah bu gayretlerde, bu gayretin içinde olan değerli arkadaşlarımızın her daim arkasında olacağız. Ben bu duygu ve düşüncelerle T R T Balkan kanalımızın ülkemize, milletimize, gönül coğrafyamıza, Balkan coğrafyasına, dünyamıza hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Bu anlamlı projeyi hayata geçiren T R T yöneticilerine, yönetim kuruluna, genel müdürüne, genel müdür yardımcılarına, bütün çalışanlarına teşekkür ediyorum. Ve Sayın Meclis Başkanımıza şükranlarımı iletiyorum. Bu önemli günde, bu önemli gecede, bu önemli projenin hayata geçme anında bizleri yalnız bırakmadığı için kendilerine şükranlarımı ifade ediyorum. Tekrar T R T Balkan'ın hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Sayın Profesör Doktor Fahrettin Altun'a çok teşekkür ediyoruz.